Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Sinem, sence bugün ne oynayacağız? Bakalım bilebilecek mi arkadaşlar?
Bence cezalı challenge oynayacağız.
Cezalı bir challenge oynayacağımız doğru. Evet ama bu yeni bir challenge arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kağıtlara bir şeyler yazdım arkadaşlar. Bunları Sinem benim için çekecek. Ben de Sinem için çekeceğim.
<laughs>
Bakalım yapamazsak cezalarımız neymiş bilmiyorum. Bakacağız birazdan. Evet, şimdi ilk kim başlasın? Heyecan bastı.
Ben başlayayım. Taş, kağıt, makas.
Bakalım.
Bunu buraya koyalım.
Allah, ben bunu hiç beceremiyorum. Tamam.
3, 3. Yani veya tek de yapalım.
Tamam.
Çünkü 3'e çok var. 1, 2, 3. 1, 2, 3. <laughs>
Aa, ben size demiştim başaramıyorum bu işi diye ya. Hep yenilen taraf ben mi olurum arkadaş ya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar burada 1, 2, 3 dedim. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Sinem çekiyor, benim için çekiyor.
Oo. Değil
Hemen kapatıyorum arkadaşlar. Kağıtları tekrar atalım mı o yaptıktan sonra?
Atalım.
Kenara mı koyalım yoksa?
Atalım atalım. Ya, yani o zaman çok azalır.
Tamam.
Evet.
Ve ben yapıyorum.
Sence ne? Başını dönebileceğim şey.
Ay hayır, etrafımda dönmek elime yere koyup ya onu yapamıyorum.
Evet. Hayır, hayır. Yok, başını döneceği bir şey değil.
O değil mi? Heh.
20 saniyede tek ayak üzerinde durmak. Cezası tuzlu su içmek.
Ay süper, bunu yaparım, bunu yaparım. Tuzlu su içmek istemiyorum. Hayır hayır.
Arkadaşlar ben de yapmak istiyorum çünkü tek ayak üstünde durmayı çok seviyorum ben.
Tuzlu su içmek istemiyorum.
Ama çok zor.
Bir başlıyorum. 1 2 3 deyince.
1, 2, 3.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Arkadaşlar yani büyüyünce bunları yapmak gerçekten <laughs> zor, ben size söyleyeyim ama cezadan çok korktum. Tuzlu su içmekten iğreniyorum, nefret ediyorum. O yüzden kurtuldum çok şükür. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Ben tuzlu su içerim. Bu arada bunu koymadım.
Evet, Sinem için çektim arkadaşlar.
Koymadım.
Koyduğunu çekmedim tabii ki de. <laughs> Çünkü koyarken ben başka bir tanesini elime almıştım. Allah! Arkadaşlar kaşıkla topu karşıya taşımak arkadaşlar. Ama kaşığı ve topu bulmam lazım. Topu bulamazsak misket taşıyacaksın. O değil, o topu olmaz. Şimdi arkadaşlar cezasını da söyleyeyim. Cezasını da söyleyeyim arkadaşlar. İnşallah yapamaz. Size deli dansı yapacak arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Deli dansı yapmak zorunda kalacak. Hiç korkuyordu bundan arkadaşlar. Çünkü bir tanesini göstermiştim. Bu çıkmıştı yazdıklarımda. Demişti ki ya hayır deli dansı yapamam. Hayır hayır bundan nefret ediyorum demişti. İnşallah çıkmaz demişti.
Ama sen de demiştin. Sen demiştin.
Evet ben de demiştim. Yani beni düşünsene deli dansı yaptım arkadaşlar. Komik olurdu yani. O yüzden ben hiç yapmak istemiyordum. Şimdi Topumuzun nerede olduğunu bulmam lazım arkadaşlar. Eğer topu bulamazsam daha da zoru var arkadaşlar. Bunu misketi taşıyacak arkadaşlar. Misketi taşıttıracağım ona. Bakalım şimdi birazdan geliyorum kaşık alıp arkadaşlar. Tıkladım. Evet arkadaşlar, topu buldum. Şimdi topu karşıdan buraya kadar düşürmeden taşıması gerekiyor. İnşallah taşıyamaz da size deli dansı yapar. <laughs>
Arkadaşlar çok zor ya. Bu ne ya? Bir de çok...
Çok heyecanlıyım. Lay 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 lay. Hadi bekliyoruz. Ben de burada başlayayım deli dansı siz görmeden. 1, 2, 3 gel. Ya arkadaşlar ya bu ne ya? <laughs> Ya hemen yaptı ya. Bana gelmedi Allah'tan çünkü ben gerçekten yapamıyorum.
Arkadaşlar size bir taktik söyleyeyim mi?
<laughs>
Dev gibi adımlarla gelebiliyorsunuz.
Evet, dev adımlar. Ben tabii dev adım atıyorum ama zaten dev adım attım mı pıs düşüyor yani. Kaç kere de denedim yapabilmek için he bunu. Tamam, şimdi Sinem benim için çekiyor. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ay attık topu da yapmayı. İnşallah bana o çıkmaz. Aman yarabbim.
Biliyor musun?
Bakalım.
Tek el yerden kalkmadan etrafında 3 tur dönmek.
Yok abicim, benim şansım yok yani.
Of, cezası müthiş şey arkadaşlar, size hemen gösteriyorum, inşallah görüyorsunuzdur.
Ne cezası? Cezasını onun için mücadele edeceğim.
Hayır, söylemeyeceğim.
Ya gerçekten arkadaşlar. Terliklerimi çıkartabiliyor muyum?
Arkadaşlar. Hayır.
Abo! Başlıyoruz. 3 tur muydu?
Ay. Bakıyorum, evet.
Of arkadaşlar çok zorlanıyorum bunu. Ay anam. 1. 1, 2, 1,5. Anam olmayacak galiba arkadaşlar. Aha olmuyor. Olmuyor.
Aha gidiyor. Gitti.
Yok anacığım, kolum koptu.
Söylüyorum.
Kolum koptu.
Zeynep teyze kalem getir.
Ya ne? Ya arkadan.
Surata komik boyama yap.
Ya of ya. Neyse ki yüz boyaması var arkadaşlar. Bunlarla <laughs> yapsın bari.
Cadı yapacağım sana.
Ya. <laughs> Ya arkadaşlar ya istemiyordum bunu ya.
Cadı yapacağım. Hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Aman dur, ters dönmüş. Öf ya, bu kadar güzel şeyler yaptıktan sonra. <laughs> Al bakalım. Hangi bir tane renkli, bir tane. Bir renkli.
Mor seviyorum.
Of. <laughs> Ben moru sevmiyorum suratımda komik şekil yapılırken. Aman Allah'ım.
Ay akacak gibi hissettim. Ama benim elimde boya oluyor.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Allah ne kadar aldın öyle.
Aa, hadi. Ama saçın çek saçını.
Aman.
Ya hep benekleniyorum ben ya.
Diğer tarafı da yapabiliyor muyum?
Ya. <laughs> Yap, ne yapalım? Bütün video boyunca böyle mi duracağım ben ya? <laughs> Ya arkadaşlar ya.
Evet. <laughs>
Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? İnşallah ona da bundan gelir de ben de şimdi onun mor böyle bir benek.
Güzelden.
Buralarda benek, çil gibi morlar yapmaz mıyım arkadaşlar? Ya bak, bak.
Güzelden çirkine gel.
Ya şimdi bu burada dursun. O kağıdı attı değil mi? O kağıdı attı. Elbet ben de.
Ay, hayır orada orada.
Elbet.
Keşke söylemeseydim.
Elbet ben de çekerim o kağıdı bir gün.
Arkadaşlar ben
Atıyorum kağıdı geri.
elim, ben neyle sileceğim bu elimi?
Birazdan kurur, bir şey olmaz.
Suratını sileyim mi?
Ay sil, ne yapalım artık, olduk zaten, baksanıza.
Elim ters dönmüyor arkadaşlar.
Yok, yaptıklarımızı kenara koyalım. En azından yapmadıklarımıza da çıkar.
Hey bak ne olmuş.
Kıyamadım ona gene benek. Beneği koydum hadi. Yaptıklarımız tekrar çıkmasın diye koydum. Çünkü değişik bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Şimdi Sinem için ben çekiyorum.
Aa bana değil mi?
Bakalım inşallah güzel şeyler çıkar. Of! En sevdiği şey çıktı arkadaşlar. 20 saniye tek ayak üzerinde durmak.
Pek de sevdiğim söylenilmez ki.
Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Üf, yaptı. Tamam ya.
Hadi zıplayalım.
Bunu da <laughs> Hadi bakalım, zıplamak da var etrafında, zıplamak da var. Bakalım o çıkacak mı? Bana çıkar kesin arkadaşlar. Ben şimdi dedim ya, bana çıkar kesin. En zorları bana çıktı. En zorları bana çıktı. Baksanıza suratımın haline.
Değiştirebilir miyim?
Hayır hayır, değiştirmek yok. Kesin güzel bir şey çıktı.
Şaka yaptım. Topu yere düşürmeden herkes seçsin arkadaşlar. Videonun başından beri hiç yapamadım.
Yani surat ifademden anlayacağınız üzere. Gene.
Arkadaşlar o kadar mı olur ya?
Ne o, ne cezası ne?
Söylemem. Söylemeyeceğim arkadaşlar.
Ya bunun gerçekten en zorlarını kaşık taşımayı ve topu yapmaya çalıştım. Bir de elinle etrafında dönmek gerçekten bana çıkmasın diye de inanılmaz dua etmiştim içimden.
Küçüklerin duası kabul edilir. Ama ben böyle bir dua etmedim.
Yani Sinem'e en zorları Sinem'e gelmedi. Gerçekten şimdi Allah'ım inşallah yaparım.
Hadi hadi.
Hadi başlıyorum.
Hadi hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaç tane? 10. Of ya, biliyordum yapamayacağım ya.
Yes! Arkadaşlar hangi rengi seçsem bari?
Ya gene mi boyamaydı?
Benek.
Ya benek yapacağım. Gel bırakmamıştı ki suratımda ama ya. Ya bu sanırım rengarenk bir şekil çıkacağım arkadaşlar videonun sonunda belli oldu.
Hadi karlı olur.
Bak bak, saçıma bile sürmüş. Allah'ım bak. Ay bu ne ya?
Ama bu haksızlık ya. Nasıl lan?
Beneklisin.
<laughs> Ya arkadaşlar ya beneklendim, bildiğiniz beneklendim. Ay şimdi Sinem için ben çekiyorum. İnşallah bir şey ceza çıkar da inşallah yapamayacağı bir şey olur. Evet.
Dedi ve çıktı.
Evet arkadaşlar çıktı. Bebek saklama arkadaşlar.
Arkadaşlar.
20 saniyede de bulması gerekiyor. Gerçekten çok sıkı bir saklayış olacak. Çünkü ne cezası arkadaşlar? Eşek anırması. <laughs>
Aa! <laughs> Arkadaşlar bulmam lazım.
İşte bu kadar. Bu kadar. Bak şu tatlış mı tatlış mor saçlı lol bebeği saklayacağım.
LOL olmaz, lol olmaz, lol çok kötü.
Lol, lol çok küçük olduğu için bakalım bulabilecek mi? Tım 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 tım. Evet. Arkadaşlar yani çok kısadan hemen saklayacağım.
Sakladın mı?
Sakladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soğuk diyorum, hadi orada değil. 10, soğuk, sıcak, 11, 12, 13, 14. Soğuklaşmaya başladım. Sıcak, 16, 17. Kıyamadığım için buldu arkadaşlar. Kıyamadım. Sıcak soğuk yaptım ona. Yine kıyamadım çünkü çok tatlış. Baksana. Kıyafetiyle de uyumluydu mama. O yüzden kıyamadım. Tamam mı? <laughs> Ben dedim mama ama suratımda var.
Sende de mi o var?
<laughs> Evet, hadi bakalım.
Aa, buldum. Sende. Bu ne? Bu benim.
Bunu yaptıklarımızı artık koymayayım dedim. Değişik şeyler çıksın değil mi arkadaşlar? Şimdi benim için çekti. Anırmaktan gene kurtuldu ama ben beneklenmekten kurtulamadım. Hadi bakalım. Ne çıktı?
30 saniyede bebeği alıp gözlerini kapalı.
Ne o?
Karşısına burada. Koltuktan karşıya bırakar.
Ya arkadaşlar bebeği ya bu gözleri kapalı oyunlarda da biliyorsunuz daha önce de oynadıklarımda.
Gözleri kapalı. İstersen ben koltukta saklayacağım bu arada.
Kol ama nasıl bulayım? Tamam. Kol ama böyle çok kısa. Tamam hadi sakla. Ama ne yapayım?
Aa, gitti bütün hepsi benim gitti benim.
Allah! Bütün hepsi buraya. Ne yapayım arkadaşlar? Kurumamıştı. <laughs> En azından bebeklerden kurtuldum. Hangi koltuğa koyacaksın? Beni bir yönlendir o koltuğa da bulmaya çalışayım seni de.
Oturdum. Yok.
Tamam.
Oturdum zaten.
Tamam koy. Sonra da ben şu televizyonu oraya götüreceğim.
Bu
Başlayayım mı? 30 saniye var arkadaşlar. Bunu çok hızlı yapmam gerekiyor. Koyduğum de ve 1, 2, 3 dedikten sonra başla. Evet. Bekliyorum ben. Çok heyecanlandım şimdi gene. Bu gözü kapalı oyunlarda çok kötüyüm biliyorsunuz. Gene beneklenmek
1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30!
Ah! Allah! Ya! Ya! Ya yok ki burada. Ya yok ki ama yok ki. Yok ki. Ya yok ki ama ya yok ki. Bakayım nerede nerede?
Ya orada ya.
Ya ama ya dibine tıkıştırmış arkadaşlar.
Dur, neydi ceza?
Ben nasıl bulayım onu ya? Cezası neydi?
Cezası. Eşek mi neydi?
Ne?
Yok yok, eşek değildi. Bakalım arkadaşlar ama.
Bilmiyorum, bu muydu?
Arkadaşlar her yeri dağıttım ya.
Ha, gıdıklandığında gülmemek cezası.
Hayır, bulacağım.
Evet, bunu daha çıkmadı. Ama hepsi dökülmüş ki bunların.
Ya.
Neyse şunu şunu atayım bari. Ne yapayım? Abi, çıldırdım yani. Gözüm döndü.
Buldum buldum. Burnuna benek.
Ya benek yapacak yer mi kaldı zaten yani?
Evet arkadaşlar, okuyun.
Of ya, benek yapacak yer kalmadı ki zaten. Nereme yapacak anlamadım ki burnumda.
Fenerbahçe.
Ay Fenerbahçe olsun diye görüyor musunuz? Yani bir Galatasaraylı olarak Fenerbahçeli hale getirmek de çok hoş olacak.
Çünkü ben Fenerbahçe.
<laughs> Üf, iki tanecik kaldı arkadaşlar. Oyunumuzun sonuna geliyor. Bakalım iki tane, son iki tane de neler var.
Ben açana kadar elimi boyadım.
Ay, oh oh, o da birazcık boyansın canım, sürekli ben mi Of, zaten rezalet durumdayım, bakar mısınız?
Sana süreceğim bunları.
İşin sonu nasıl bitecek bilmiyorum. Çok komik Kızılderili gibi mi görünüyorum bilmiyorum ama. Aa işte bak şekillere bak sen. Al. Ya bir tanecikti ya. Benek bir burnumaydı ya.
Hadi.
Of ya.
Hayır, her yerine benek koymuştum ben. Aa, yeşil oluyor.
Ay iyi iyi. Tamam yeter. Hadi çek. Ben çekiyorum şimdi onun için.
Dur.
Ben çekiyorum.
Ellerim boyandı, ellerim boyandı.
Ya bakar mısınız yani?
Ellerim boyandı ama.
Bak. Bak bak bir de ellerindeki şekli de bana çıkartmaya çalışıyor. Çektim arkadaşlar onun için. Sonuncusu da bakalım.
Ayıp ayıp.
Bakıyorum.
Ayıp ayıp.
Bakıyorum. Tek el yerden kalkmadan 3 tur etrafında dönmek. Oh inşallah olur da şunu yaparım.
Deniyorum.
İnşallah, inşallah. <laughs>
Hayır, deli dansı, deli dansı yok, deli deli.
Hayır, komik boyama, komik boyama çıktı. Ben de boyamak istiyorum o güzeller güzeli suratını.
Arkadaşlar.
Bir benek yapasım var yani.
Yapacağım.
Hadi bakalım.
Evet, şuraya koyuyorum.
Evet, elini kaldırmadan dikkatlice bakıyorum. Evet.
Oh hey elim.
1.
2 kaldı mı yoksa?
Hayır. Ay! 2.
Oley, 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 oley. Geldim Bennett. Ay ben ne renk yapsam acaba? En belirgin kırmızı mı yapsam acaba? Ay turuncu mu yapsam, kırmızı mı yapsam, iki renk mi yapsam yoksa?
O piti piti. Hayır, iki renk yapamıyorsun çünkü.
Hayır, komik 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 surat yapacağım ya.
Hayır.
Allah Allah.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Kırmızıda karar kıldım arkadaşlar. Canlı canlı kırmızı. Gel bakalım. Gel bakalım. Ding ding. Ding ding.
Ne biçim şey ya bu?
<laughs> Buraya da ding. Aa, ding. <laughs> Aa, yine de sevimli oldu ya. Komik olmadı, sevimli oldu değil mi arkadaşlar? Yine <laughs> eninde sonunda yaptım işte benim.
10 saniye gıdıklandığında gülmemek.
Oh. Hayır.
Plank.
Hayır. Hayır. Hayır.
Wow!
Hayır. Gıdıklanma.
Ayak.
Gıdıklanma. Ya yapamazsın sen.
Ayak, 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 ayak.
<laughs> Hayır, lütfen lütfen. Arkadaşlar buna dayanamıyorum ki.
Hadi 20 saniye.
Ne? Nasıl plank dediğin şey?
Hemen gösteriyorum.
Şöyle mi? Böyle mi?
Dur, dur. Düzel, düzel, düzel.
Ay ana.
Ben ikimiz beraber yapacağız hadi.
Tamam.
Ben şöyle yapıyorum ki.
Hadi.
Evet.
Tamam.
1, 2, 3.
Allah! Kaç saniyeydi be?
1, 2, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Aa! Ay! Bitti arkadaşlar.
Bakayım ceza.
Bitti. Oyunumuz da bitti. Bunu da beğendiyseniz arkadaşlar
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Cezasını kaybettim ama zaten kazandım.
beğenme tuşuna basınız ve lütfen abone de olun. Değil mi Sinem?
Mecbur değilsiniz ama lütfen yapın. Mecbursunuz hatta. Mecbur değilsiniz.
<laughs> Bir şeyler yapın işte ya.
Değil. <laughs>
Beğenin, abone olun. Ne olacak yani ya? Biz sizin için burada mücadele ettik. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bakın sizin için boyandım ya. Normal boyandım.
Ben ne yaptım ya? Benim tek tipime bak.
Videodan sonra aynaya bak lütfen.
Sen de bak lütfen.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>